Afganistan'da Taliban Bağlan vilayetinin merkezini de alarak son bir haftada ele geçirdiği vilayet merkezini 8'e çıkarmıştı. Batıdaki Feyzabad kentinin de kaybedilmesiyle bu sayı 9'a yükseldi. Taliban gözünü şimdi de Mezar-ı Şerif'e dikti. Belh vilayetinin merkezi olan bu kentte düşerse Afgan hükümeti ve Kabil üzerinde baskı daha da artacak. Yaklaşık 700 bin nüfusa sahip olan ve kavşak bir noktada bulunan Mezar-ı Şerif, Tacik, Peştun, Özbek, Türkmen ve Hazaraların yoğun olarak yaşadığı bir kent. Düşmesi halinde Afgan hükümeti açısından bu ağır bir moral yenilgi olacak. Taliban'ın kontrolüne giren yerlerdeki ilk icraatlarından biri cezaevlerinde bulunan tüm mahkumları serbest bırakmak oluyor. Afgan hükümeti 34 vilayet merkezinden 25'ini halen kontrolünde tutuyor. Ancak Taliban vilayetlerin çoğunda merkez dışında kalan yerleşim yerlerini kontrol altına almış durumda.